Karpuz mevsimi geldi. Karpuzu değişik şekillerde dilim dilim kesenler oluyor. Biz de bakalım keselim. Karpuzumuzun tadını görelim. Şöyle önce baş kısmından alınıyor genelde. Karpuzumuzun şöyle çıtır çıtır, kabak karpuz mu, normal karpuz mu tadına bakınca belli olacak bu şekilde. Karpuzumuzun şu dilim yerleri var. Buralar çekirdekli olduğu için böyle ee, çekirdekli yeri geliyor. Çekirdeklerini ayıklamak için buradan kesip çekirdekleri temizleyebilirsiniz. Şöyle alalım buradan. Bakın. Şöyle çekirdekli, beyaz olan yeri çekirdekli. Bakın burası iyice yeşillenmemiş. Oradaki kısmı pek çekirdekli gelmedi. Böyle çekirdekli kısımlarını alıp buradan rahatlık olsun diye ee, ne yapabiliriz? Hızlıca böyle çekirdekleri temizlenip servis yapılabilir. Çekirdekler içeride kalsın derseniz o zaman o sınırın dışında olan yerlerden ne yapıyoruz? Kestiğimiz zaman çekirdeği içerisinde kalır. Görünür kısımda çekirdeksiz gibi gözükür. Böyle bir miktar çekirdeğini rahatlıkla ayıklamış oluyoruz. Kolaylık sağlamış oluyoruz. Sizler de böyle çekirdekli kısmını kesip çekirdeklerini temizleyebilirsiniz. Bir miktar temizlemiş oluyoruz en nihayetinde. Evet, şimdi bunun dilimlemesine geldi. Dilimlerken de şöyle yeşil kısmı biraz yukarıda kalacak şekilde yapalım ki tatsız olan kısmını servis yapmayalım. Şöyle kırmızı olan taraftan bunu keselim. Elimizi de kesmeden. Daha sonra bunu tabağa <coughs> Şöylece dilimleyip yatırabiliriz. Yani servisini ince veya kalın şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kabuğunu önceden temizledi, e, yıkadığımız için ne yapıyoruz? Böyle tabağa kabuğu değse de e, ne yapabiliyoruz? Koyabiliyor, değdirebiliyoruz. Böylece karpuzlarımız dilimlenmiş oldu. Sizler de böyle karpuzu tem dilimleyip yanında bir de güzel e, neyle yeniyor bu? Peynirle yeniyor. Daha ince dilmek isterseniz bir dilim daha şöyle dilip şöylece küçük küçük çubuklar halinde de yapabilirsiniz. Böyle. Evet. Karpuzumuzu dilimlendirdik. Şöyle alt tarafının sıyırması da güzel oluyor. Onu da heder etmeyin diyorum. Şöylece güzelce ne bakın dilimlendirilmesi gerçekleştirilmiş oldu. Böyle bir, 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 bir dilim daha yapalım. Bu sefer bakın şöyle yeşil olan tarafından keselim. Yeşil olan taraftan kestiğimiz zaman da göreceksiniz ki çekirdekler ne yapmayacak? Gözükmeyecek bakın. Dedik ama çekirdekli tarafına yine denk geldik. Tam düzgün kesebilseydik o çekirdeksiz kısmına da gelebilirdik. Esas amaç da zaten böyle çekirdekli kısma denk gelmek ve çekirdekleri böyle temizleyip servis yaptığında tertemiz, çekirdeksiz olarak karpuz yedim diye ee, ne yapabiliriz? Övünebiliriz. Böyle çekirdekler bıçağın ucuyla rahatlıkla yuvalarından çıkartılabiliyor. Böyle bakın bir miktar ne yapıyoruz? Çekirdeklerini temizlemiş oluyoruz. Karpuzu zedelemeden çekirdeklerinden temizlik yapmış oluyoruz. Diğer tarafından da yaptığımız zaman epeyce ne yapıyoruz? Çekirdeğini temizlediğimiz için yemesi gayet güzel olacaktır.
Çıtır çıtır sulu sulu sularını akıda akıda karpuzumuzu yiyebilirsiniz artık. Böyle çekirdekler ne yapıldı bakın, tertemiz temizlenmiş oldu. Birkaç tane içerisinde var. Onlar da ziyan etmez diyoruz. Şöylece mevsimimizin ilk karpuzunu ben böyle kesmiş oluyorum. Ee, hemen alınmıyor, almıyorum ben aslında. Ee, karpuzu çıkar çıkmaz e, aldığımızda pek tadı olmuyor. Bir, bir iki hafta geçtikten sonra böyle karpuz alırsak kar, e, Haziran'ın ortası gibi, o zaman ne yapıyor? Tadına ulaşmış oluyor. Böylece güzel bir karpuz lezzeti hala hazırlamış oluyoruz. Sizler de kanalımıza abone olunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel şekilde, güzel bir peynirli sunumla bunun yanında e, tatlı oluyor, güzel gidiyor. Karpuzun yanında, kavunun yanında peynirle birlikte mükemmel bir tat elde edebiliyorsunuz. Karpuzumuzu bugün bu şekilde dilimlendirdik. Çekirdeklerini almaya çalıştık ama ne kadar da olsa çekirdekleri e, bol oluyor. Küçük küçük çekirdek. Bazıları bu çekirdeği birlikte yediği zaman şifa olarak görebiliyor. Biz de bugün karpuz kesmeyi sağladık. Ee, ilk karpuzumuzu yiyelim dedik. Afiyet olsun. Bundan sonra güzel güzel karpuz yap, e, yiyelim. Yaz gününde susuzluğumuzu gidermek için karpuz güzel oluyor. Bunun suyunu da çıkarıp o şekilde karpuz suyu olarak e, serviste yapılabiliyor. Ama dilim dilim tadına vara vara karpuz yemek daha güzel oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler ediyorum.